Evlerini aylardır boş tutuyorlar. Daha yüksek gelir beklentisiyle ne satıyor ne de kiraya veriyorlar. İstanbul'da mega projelere yakın noktalarda evi bulunan ev sahipleri evlerini kiralamak için projelerin bitişini bekliyor.
O mega projelerden biri İstanbul Uluslararası Finans Merkezi. Hizmete açıldığında finans sektörünün kalbi burada atacak. Merkez bünyesinde binlerce kişinin istihdamı çevredeki konutlara talebi artıracak. Projeye yakın Ümraniye, Ataşehir gibi ilçelerdeki bazı ev sahipleri bu öngörüyle bekleyişlerini sürdürüyor.
30 bini aşkın beyaz yakalı çalışan gelecek. Yaklaşık 90 bin beyaz yakalı insan sirkülasyonu olacak. Bu ise bölgeye değer katıyor, mülk kiralarının artmasına sebep oluyor. 3 ay, 6 ay, 1 yıl bile mülk sahiplerinin dairesini boş tuttuğunu biliyorum. Daha yüksek bir bedele dairesini kiralamak için.
Ancak emlak danışmanlarına göre bu beklenti gerçekleşmeyebilir.
Aylardır mülklerini boş tutuyorlar ve buradan bir kira almıyorlar. Çok daha yüksek kiraya vereceklerini zannediyorlar. Çok daha yüksek kira etmeyecek. Çünkü metronun ulaşabildiği hatlar üzerindeki yerlerde, bölgelerde de daire kiralayabilecekler. Bu Kozyatağı olur, Şerif Ali olur, Sahra-i Cedid olur, Göztepe olur. Gelen beyaz yakalar bu bölgelerden de daire kiralayacaklar.
Ataşehir'de Merkez Bankası'nın yanı sıra kamu ve özel bankaların genel müdürlüklerinin yer alacağı finans merkezinin bu yıl içinde açılması bekleniyor.
Ve geldik son yılların